Ne yok mu?
Torna torna.
Torna tezgah olarak mı?
Çıkmaz lan bu.
Çekiç yok mu abi arabada? Ha?
Orada küçük var.
Ben de bulamadım ya. Arkadaşlar çalışmaya devam ediyoruz. Bir tane konfeksiyon sanayi tip dikiş makinesi. Şu an doktor geldi.
Çok çok çok. Yarısı.
Abi hastamız durumu nedir?
Hastanın ölücü.
İyileşecek mi?
Ölecek.
Beyler bize oraya bir tır şoför lazım.
Ölecek mi?
Biliyor musun? Düşünür müsün?
Rapor vermeyecek.
Şş, bana bak. Alo. Beni çekme. Başım.
Çek çek abi, söyle söyle.
İki gün sonra tır geliyor ha haberin olsun.
Hiç umurumda mı? Şu an umurumda mı? Şimdi bunu sökeceğiz abi, parçalayacağız.
Sade mi?
He.
Orada bana verdin ya.
Çamaşır makinesi mi?
Çamaşır makinesi, evet abi bu. Lan çamaşır makinesine benziyor mu ya?
Dikim makinesi.
He.
<laughs> Ya ben de gırgır olsun ya.
Ayakta bak.
Şey, tekstil makinesi.
Yok o o Yok.
Tekstil makinesi.
Bana verdiğin kağıt var.
İstanbul sarısının çok var. Satıyorlar öyle.
Ben ne olduğunu bilmiyorum, bakmadım da. Onda almadı, onda
Niye yetmesin ki abi, bu kaç beygirdir? En az var ya bir beygirdir bu.
Tamam da uzun süreli çalışamaz.
Gerçi etiketini. Uzun süre abi bunlar yirmi dört saat çalışıyor ya.
Allah Allah.
Tabi.
Tek taraflı dönüş yapıyor değil mi?
Evet. Aman.
Öyle.
Abi tepki veriyor.
De, deprem mu?
Deper tabii ki.
Dere başı.
Abi kır gitsin. Tabii eskimişse kırıp gidecek. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Sen alet edevat da bayağı varmış ha.
Daha çoğu kayboldu. Çoğu kayboldu ya.
Çekeceğiz ben. Payımı alırım ha.
Payını ha evet. Videodan kazandığımız paraların yarısını istiyor. O zaman bu videoya bağış da gelir belki.
Bağışlayalım.
Tabi. Böyle bağış videoları var. O da olabilir, mümkün yani.
Arkadaş bunun işi yok da bir hiç durmadan civata mı atmış bu adam buna ya?
Kurbanlık koyun gibi ters çevirip yatırı söküyor orada.
Hı? Şöyle bakar gelsin.
Abi söküp etini alacağız, kemikleri de dağıtacağız.
Tamam tamam. Adam aldı hizmeti. İyi hadi bakayım.
İyi hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun lan?
Mustafa abi bugünlerde çok kırıcı oluyorsun ama.
Hı?
Bugünlerde çok kırıcı oluyor diyorlar senin hakkında.
Ciddi misin?
Aha.
Öyle dedin kıramadım gördün mü? Kırıcılıktan vazgeçtim.
Şimdi bak bu videoya ne kadar elli tane beğeni gelirse abi sana söktüreyim bundan sonra malzemeleri.
Kaç tane?
elli beğeni gelirse bundan sonra sen sökersin.
Hı.
Olur mu?
E malzeme, malzeme yok ki.
Ben sana malzeme bulurum. Sen sökersin sadece.
Tamam. Tamam.
Çalışmaya devam. Müşteriyi bekletiyorum dedim. Bak geldi adam. Şu beyaz Megane.
Müşteri mi geldi?
Ha. Neyse sen sök. Ben bunu en azından video olarak yayınlayayım ki. Abi öyle şeyler yapma. Onları genelde ben sökerken ayırıyorum ya.
İyi göreceksin.
Hı hı.
Tamam. Şöyle. Bırak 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 bırak. Bırak bırak.
Dışarı vur dışarı ha. Ha.
Öyle dedim şimdi beğeni gelmez işte bak.
Beğeni gelecek. Aleykümselam. Şimdi çekeyim. <laughs> Sana yardımcı olacağım. Evet.
Evet.
Bütün parçaları söktü değil mi? Vahşi bir hurdacı bütün demirleri alırmış.
Ne bak şimdi adam. Yeter sen bak şuraya.
Yandığı zaman çıkar abi. Tamam, onlar da bağışlıyor adam sağ olsun.
Biraz daha sökeyim.
Ama ben burada var ya seni şey yapacağım. <laughs> Neyse yorum gelir ben sana söylerim.
He?
<clears throat> Yorum gelirse diyorum sana söylerim bir daha geldiğinde.
İstiyorum.
Tamam, videomuz bu kadar abi.
Ayak sana
O zaman şey de beğen, takip et falan desene.
Ben takip ettim boş ver.
Takip et boş. Tamam.
Ben takip eden zarar edersin.
Niye zarar etsin abi? Doğru. Neyse videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kısa ve öz video oldu. Neyse el sallamayacağım mı ya?
He?
El salla bari.
Bay bay.
Dur dur şimdi oldu. Bir daha söyle.
Bay bay.
Tamam hadi görüşürüz.
Teşekkür ettim.
Eyvallah.